Arkadaşlar size bir diğer tüfeğim, son tüfeğim diyeyim size. 3 tane adıma ruhsatlı bir tüfek vardır zaten. Bu ilk göz ağrım Stoeger M3500. Bu silahta bazı modifikasyonlara gittim. Uzatma şarjör borusu, fabrikadan sonradan temin edip taktırttığım şarjör de demeyeyim de sürgü düşürme mandalı taktik olarak geçiyor bunlar. M3K'larda bulunuyor bunlar. Krom mekanizma ve tetik grubunu ve emniyeti de taktik olarak modifiye edilmiş 61 namlu yüksek bant bir tüfek. Bu silahla da bazı atışlarım oldu. Zamanla belki onları da bulabilirsem onları da yayınlamayı düşünüyorum. Bunların üzerinde Picatinny ray takılmasına uygun vida delikleri var arkadaşlar. Silah dediğimiz gibi 8+1 süper magnum yatak geçer bunlar. 89 magnumdur bunlar. Genel olarak silah güzel. Ben taşırken de bir sıkıntı yaşamadım. Silah ağır bir silah ama bu ağırlığı hissetmememin nedenlerinden biri de Negelo. Eğer telaffuzda yanlış varsa affola, Negelo'nun askı kayışını kullanmaktayım. Gerçekten çok güzel bir askı kayışı. Yerlilerde de böyle yaparlarsa çok iyi olacak. Genel olarak silahtan memnunum. Hiçbir zaman tutukluluk yapmadı. Sadece bir kere benim hatamdan dolayı tutukluluk yaptı. O da kinetiklerde sizlerin de aklında bulunsun. Yavaş bırakırsanız böyle tam kapanmayıp tetiğe göçtüğünüzde çıt eder ve silah ateş etmez. O da bu döner başlıktan dolayı yapar. Döner başlığın tam kilitlemesi gerekir. Kilitledikten sonra tetiğe bastığınızda silahınız ateşleyecektir. Genel olarak silahımdan çok memnunum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bunun dipçik pedi biraz daha uzundu. Körüklü tarzda. Yani şuna benzer bir dipçik pedi vardı. Her seferinde omuzlarken omuzuma takılıyordu. Onu değiştirdim. Ekstralardan biri de odur. Genel olarak silahımdan çok memnunum. Alacak arkadaşlara da önerebileceğim bir silahtır. Diğer iki tüfekle dediğim gibi atış yapmadığım için pek fazla bir öneri, yani öneremeyeceğim bir tüfek. İnsan kullandığı tüfekleri önermelidir. Tek kırma da zamanında kullandım. Arkadaşımın da tek kırması var. Allah nasip ederse bununla da bir atış yapacağız. Ama genel olarak ağır bir tüfek. Yani hiçbir tüfekle karıştırılmayacak bir tüfek. Bu görüntüsüyle de Mossberg'in 590 serisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine yanlışım varsa affolsun. Onlara çok benziyor. İthal bir görünüşü olduğunu düşünüyorum. Yani yurt dışında da yılın tüfeği seçilmiş bir tüfek. Gayet güzel, başarılı. Hani işçilik olarak da herhangi bir sıkıntısı olmayan bir tüfek. Alacak arkadaşlar dediğim gibi tavsiye edebileceğim bir tüfek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim, mutlu olurum.